Sevgili seyirciler, uzun yıllar yıldızların, ayın ve güneşin ışıklarından yararlandı denizciler yön bulmak için. Gidilen yollar uzayıp da yolculuk zorlaştıkça karadan denize aydınlatan ışık kaynakları gerekli hale geldi. Evet, yalnızlığın taş kulelerinden, deniz fenerlerinden söz ediyoruz. Sinop'tan Anamur'a, Çanakkale'den Hatay'a, İğneada'dan Hopa'ya kadar sayıları neredeyse 500'ü bulan irili ufaklı deniz feneri bulunuyor ülkemizde. Alanya Kalesi Hisariçi Mahallesi'nde bulunan deniz feneri de bunlardan biri. Her deniz fenerinin ayrı ayrı öyküsü var, tıpkı insanlar gibi. Biz de Alanya Kalesi'nde bulunan Alanya Feneri'nin öyküsünü sizler için öğrenmeye geldik. Osmanlı İmparatorluğu döneminde 1880 yılında Fransız müteahhitler tarafından inşa edilmiştir. Akdeniz'de seyreden gemiler için rota feneridir. Alanya Kalesi'nin burçları üzerine kagir kule olarak yapılmıştır. Adeta Alanya Kalesi ile bütünleşmiştir. Türkiye'de ilk deniz fenerinin yapımı İstanbul Boğazı girişinde meydana gelen önemli bir deniz kazasından sonraya rastlar. 1755 yılında Mısır'a ticaret eşyası götürmekte olan Hacı Kaptan idaresindeki bir kalyon geceleyin Kumkapı'da karaya oturunca Padişah 3. Osman Kaptanı Derya Süleyman Paşa'ya talimat vererek Ahırkapı'daki ilk deniz fenerini yaptırmıştır. Alanya Feneri'nin sorumlusu Hüseyin Karaca ile Hüseyin Bey ile birlikteyiz şu anda. Biz öncelikle sizi tanıyalım.
Efendim, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Alanya Televizyonu'na ve sizlere bu görevi üstlendiğiniz için teşekkür ediyorum. İsmim Hüseyin Karaca. 1975 Ankara doğumluyum. Kıyı Emniyetine 2000 senesinde işe başladık. Tabii Türkiye'nin değişik bölgelerinde görevlerimizi ifa ettikten sonra 2004 senesinde Antalya Fenerler Baş Teknisyenliğinde görevimizi ifa ettik. En son Alanya Feneri'nde görevli beyefendi emekli olduktan sonra bizler de burayı İstedik. Genel müdürlüğümüzün oluru ile, büyüklerimizin tercihiyle burada görevlendirildik. 3 seneden beri de Alanya'da görevimizi yapmaya çalışıyoruz.
Sizin tam olarak göreviniz nedir burada?
Efendim, burada fener bakıcısı olarak görev yapmaktayım. Fener bakıcısı derken tabii ki fenerin yakılmasını temin etmek ve buradaki günlük rutin işleri yapmakla görevliyim.
Siz peki buranın kaçıncı görevlisisiniz, onu biliyor musunuz?
Valla benim bildiğim kadarıyla 3. kuşak oluyorum ben. Türkiye Cumhuriyeti Fenerler devraldıktan sonra Bodrum'dan gelen Hasan amca bu görevi üstlenmiş. O tarihlerde babadan oğula geçen bir fenercilik sistemi olduğundan Hasan amcanın oğlu Mehmet Aydınlıoğlu bu görevi yapmış. Mehmet Aydınlıoğlu emekli olduktan sonra bizim Tekirdağlı ağabeyimiz Nurettin Kuş 15 sene kadar fenerciliği burada devam ettirdi. Biz yaklaşık 4. fenerci oluyoruz bildiğim kadarıyla.
Eskiden babadan oğula geçermiş dediniz. Sizde baba mesleğinde var mı <laughs> fener bakıcılığı?
Yok, benim babam TRT Ankara Radyosu'ndan emekliydi. Gene buna benzer bir iş sayılır. Kaloriferciydi. Orada kaloriferin sorumluluğunu yerine getirmişti. Bizimkisi tamamen katılmış olduğumuz sınavın sonucu girmiş olduğumuz bir iş. Yani babadan <laughs> gelen bir meslek değil.
Siz ne zaman girdiniz sınava? Kaç yıldır yapıyorsunuz bu işi?
Senesinde Türkiye İş Kurumu'nun tavsiyesi üzerine girmiş olduğumuz sınavı kazandık. Bu sınav sonucu İstanbul'da genel müdürlüğümüzün vermiş olduğu kursla eğitimimizi tamamladık. Ve değişik birimlerde gördüğümüz tecrübelerle görevimizi yapıyoruz.
Sınava girerken fener sorumlusu arıyorlardı. Bunu biliyor muydunuz yoksa yani özellikle bunun için mi girdiniz, başvurdunuz?
Türkiye İş Kurumu'nun açmış olduğu bir sınavdı. Bu konuyu bilmiyorduk ama Kamu İktisadi Devlet Teşekkülü'ne işçi statüsünde işçi alınacağını öğrenmiştik.
Memnun musunuz peki işinizden?
Avantajlar da var, dezavantajlar var ama genelde severek yapıyorum işimi.
Burada ailenizle birlikte yaşıyorsunuz.
Evet.
Nasıl bir duygu Fener'de yaşamak?
Valla güzel bir duygu. Hem fenerin yakılmasını temin ediyorsun ve fenerin içerisinde büyüyorsun. Çocukların o şekilde büyüyor. Ve çocukların bu şekilde haz alıyor işte arkadaşlarıyla sohbetlerinde. Fenerle ilgili sözcükler, sözlükler kullanılıyor. Güzel bir duygu.
Sevgili seyirciler, şimdi de Ahmet yanımızda. Ahmet Hüseyin Bey'in oğlu. Ahmetciğim merhaba, nasılsın?
İyiyim.
Okuldan geldin şimdi. Nasıl, Fener'de yaşamak nasıl bir duygu Ahmet? Seviyor musun burada yaşamayı?
Biraz sıkıcı oluyor.
Neden?
Hiç arkadaş bulamıyorsun oynayacak. Hiç kimse yok.
Evet. Peki akşam baban feneri yakarken ona yardım ediyor musun? Biliyor musun fener yakmayı, çalıştırmayı?
Kurmasını kuramıyorum da. Sade çalıştırıyorum.
Peki sen ileride ne olmayı düşünüyorsun?
Polis.
Ha, baba mesleği olmayacak yani, babadan oğula sürmeyecek bu.
Evet.
Neden polis peki?
Çünkü hırsız yakalamayı seviyorum.
Hırsızları yakalayacak Ahmet sevgili seyirciler. Başka neler yapıyorsun?
Başka da bir şey yapmıyorum. Yani bazen anneme yardım ediyorum.
Evet. Akşamları hani baban fener yakıyor ya, akşam gezmeleri falan gitmek istediğin zaman ne yapıyorsun peki? Çünkü baban burada kalmak zorunda.
Erken saatlerde ailecek yukarıyı dolaşıyoruz.
Alanya'yı seviyor musun?
Biraz.
Daha önce neredeydiniz? Çeşme'deydiniz herhalde. Orası mı güzel, burası mı güzel?
Çeşme daha güzel.
Neden?
Orada bir sürü oynayacak arkadaşım vardı.
Orada lojmanda değildiniz ama değil mi? Farklı bir yerde oturuyordunuz. Baban geliyordu yakmaya feneri. Ondan herhalde değil mi? Burada fenerin yanındasınız. Peki arkadaşlarına söylediğin zaman babam benim fener bakıcısı, işte feneri yakıyor gemiler için dediğin zaman ne diyor arkadaşların sana?
Babam da bazıları inanmıyor, bazıları baban çok iyi iş yapıyor diyor.
Sana özendikleri oluyor mu? Ya da biz gelsek babam bize fener nasıl yakılır gösterir mi diye soran oluyor mu arkadaşlarından?
Hiç olmuyor.
Merak etmiyorlar o zaman.
Hı hı.
Teşekkür ediyorum sana.
Deniz feneri dendiği zaman benim aklıma hep yalnızlık ve hüzün geliyor. Bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Gerçekten öyle mi? Hatta az önce çekim öncesi de konuştuk. Sizin şiiriniz var. Deniz Feneri ile ilgili sevgili seyirciler şiirini paylaşacak bizimle Hüseyin Bey.
Şimdi zaman zaman yalnız kaldığımız doğrudur. Bu yalnızlık bizi rahatsız etmiyor ama duygusal olarak duygulara sebebiyet veriyor. Bu duygularımızı da çeşitli şekillerde dile getiriyoruz. İzniniz verse Deniz Feneri isimli şiirimi okuyorum. Kaçıyor yalnızlıktan, karanlığı aydınlatan, bir deniz feneriydi ışığını yansıtan. Her fener bir nokta, aydınlatır karanlıkta, dans ediyor denizle, dalgaların üzerinde. Görünür mahzun ve garip, çalıştı karanlığı bekleyip, konuşuyor bizimle, kurulan zemberekle. Kuş bakışı fenerden, kaç mil göründü denizden, bilmeyebilirsin, sorup öğrenebilirsin. İşlemez pusulası, olmazsa rotası, denizde olmaz sefer, fener yoksa eğer diyoruz.
Evet, duygularınızı çok güzel anlatmışsınız burada. Dediğim gibi Fener'deki yalnızlık ve hüznü de belirtmişsiniz. Bunun üstüne belki biraz saçma olacak ama neden ben bu işi yapıyorum dediğiniz anlar oldu mu?
Hayır, zevkle yapıyorum, zevk alarak yapıyorum. Çünkü sonuçta çocuklarımızı ve kendimizin geçimini temin ediyoruz. Eğer yaptığın işi zevk alarak yapmazsan bu işten bir sonuç alamazsın. Onun kanaatindeyim. Dediğim gibi yalnızlığa düştüğümüz zaman oluyor. Zaman zaman belki bunaldığımız zaman oluyor. Fakat her şeye rağmen işimizi severek yapıyoruz.
Türkiye'nin birçok yerindeki fenerler artık yapıların, binaların arasında yalnızlık belki çok fazla yoktur birçoğunda yapıların arasında kaybolduğu için ama Alanya Feneri hala bu bakirliğini koruyor.
Alanya Feneri farklı bir konum arz ediyor. Kaleyle bir bütünlük arz ediyor. Buralar bilindiği üzere birinci derecede sit alanı tabir ediliyor ve o şekilde koruma altında tutuluyor. Onun için fenerlerin bu şekilde kalması tabii ki Türkiye genelinde mümkün değil. Ama Alanya Feneri dimdik ayakta ışığını denizcilere yansıtıyor, yansıtmakta. Türk ve dünya denizcilerine hizmet vermekte.
Bir de gelişen teknolojiyle birlikte Alanya Feneri'nin geleceği ne olacak?
Şimdi fenerler zaten ulusal miras kapsamına alınmıştır.
Ve bununla beraber fenerler koruma altındadır Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'nün. Diyeceksiniz ki işte gelişen şartlara göre teknolojinin nimetlerinden yararlanıyoruz, yararlanılacak. Doğrudur. Fakat bunlar uluslararası sözleşmeye tabi olan konular. Fenerleri kaldırmak, tamamen işlevsiz hale getirmek bizim yapabileceğimiz bir durum söz konusu değildir. Yani hiçbir gemi kalkmasa dahi bu fener idamesini devam ettirecektir.
Şimdi bildiğim kadarıyla Alanya Feneri, küçük bir araştırma yaptım ben. Bu araştırma neticesinde konumu itibariyle kale koruma merkezi olarak düşünülüyor. Hani İstanbul'da başlamış otel, lokanta, restoran gibi yapmayı düşünmüşler ve bu başlamış bazı bölgelerde. Alanya için bu geçerli değil zannedersem.
Şimdi bildiğim kadarıyla UNESCO Birleşmiş Milletler Dünya Mirası kapsamına aday il ve ilçe konumunda idame söz konusu. Bununla bir çalışma var. Yerel yönetimler de bu konuda çalışıyor. Merkezi diğer kurum ve kuruluşlar da bununla ilgili çalışmalarını sürdürüyor. Gelecek nesile bunları en iyi şekilde bırakabilmek için elimizden geleni yapıyoruz, yapmaya çalışıyoruz. Sorumluluğumuz bundan ibaret. Üzerimize düşen vazifeyi en iyi şekilde yapmanın bilincindeyiz.
Peki Hüseyin Bey, ben şeyi merak ediyorum. Kaleye çıkıp gezmek isteyen, biz bir feneri görmek istiyoruz diyenler oluyor mu ya da oluyorsa bunlara neler söylüyorsunuz?
Efendim tabii ki karşılaşıyoruz bu gibi sorularla ama genel müdürlüğümüzün talimnamelerinde belirtildiği üzere bu şekilde yardımcı olamıyoruz. Fakat günün şartlarına göre turizme açılır. Bizler de görevimizi yaparız. Halka yardımcı olmak babında elimizden geleni yaparız. Ama bu şu an yapabileceğimiz bir şey yok. Sadece verilen görevleri yerine getirip kimseyi de kırmadan olmayacağını anlatıyoruz.
İzleyicilerimize de belirtelim sevgili seyirciler, Fenerlerin sorumluluğu Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'nde. Biz de zaten çekim yapmadan önce İstanbul Bölge Müdürlüğü'nden, Kıyı Emniyeti Bölge Müdürlüğü'nden izinlerimizi aldık. Ondan sonra çekim yapmaya geldik. Bizleri kırmadılar, sağ olsunlar, teklifimizi kabul ettiler, çekim almamızı kabul ettiler.
1755 yılında inşa edilen ilk Ahırkapı Deniz Feneri'nin bakımı Bostancı Ocağı neferleri tarafından üstlenilmiş, kandillerinde yakılacak yağsa Topkapı Sarayı'ndan sağlanmıştır. 1860 yılında Osmanlı Devleti Fenerler İdare-i Umumiyesi'ni kurarak fenerlerin işletme imtiyazını iki Fransız'a vermiştir. Cumhuriyet döneminde devlet Fenerler İdare-i Umumiyesi'ni satın almış ve 1 Ocak 1938'de Denizbank'a devretmiştir. 1984'te de Denizcilik İşletmesi tarafından yönetilen Fenerler 1997 yılından beri de Kıyı Emniyeti ve Gemi Kurtarma İşletmeleri Genel Müdürlüğü'ne bağlanmıştır. Alanya Feneri'nde görüş uzaklığı mı diyeyim ben ona? Gemiler, görünüş mesafesi ne kadar uzaklıktan rahatlıkla görebiliyorlar?
Azami 20 deniz milidir. Bu denizcilik tabirinde 1 mil 1.7 kilometreye tekabül etmektedir. 20 deniz mili de aşağı yukarı 37 kilometreye denk düşmektedir. Tabii bu en azami görüneceği mesafedir. Açık ve berrak havada daha fazla görüneceği aşikardır. 20 saniyede bir ışığını yansıtmaktadır. 2 saniye yanık, 18 saniye bekleme süresi olarak toplam 20 saniyede turunu tamamlamaktadır ışığımız. Işığı kuvvetlendirmek maksadıyla 200 milimetre odak uzaklığı 200 milimetre olan optik paneller kullanılmaktadır. Optik paneller 4 tanedir fener içerisinde. Odak uzaklığında ışık sabit olduğundan dolayı fener 4 çakar fener konumunu göstermektedir. Fener özel bir bilye sistemi ile dönebilen bir mekanizmanın ortasına sabitlenmiş durumdadır. Bunu döndüren bir mekanizma, saat mekanizmasına benzeyen bir mekanizma, bu mekanizmayı döndürmekte ve dediğim gibi fenerin dört çakar fener görünümü sağlamaktadır. O tarihlerde, ilk kurulduğu tarihlerde gaz lambasıyla çalışan ışık o şekilde elde ediliyormuş. Günün şartlarına göre elektrik enerjisine tevdi edilmiş. Şu anda elektrik enerjisi kullanılmaktadır. Zaman zaman elektrik kesintisi olduğu dönemler oluyor. Bunda da jeneratörümüz var. Orada da görüldüğü üzere jeneratör odamız. Hizmetimiz kesintisiz devam etmekte.
Peki Alanya Feneri'nin denizden yüksekliği ne kadar?
Efendim 209 metre uçurum ve <laughs> 6 metre Fener Kulesi'nin yüksekliği, toplam 215.
Metre yükseklikte fener ışığını yansıtmaktadır.
Zannedersem Türkiye'deki denizden yüksekliği en yüksek olan fener Alanya Feneri diyebiliyorum. Ben yanlış değil herhalde.
Öyledir.
Akşam saat kaçta yakıyorsunuz feneri? Her gün aynı saatte düzenli bir şekilde yanıyor değil mi?
Her gün aynı saatte 6.45, zaman zaman 7'yi bulan, havanın kararmasıyla değişiyor bu. Sabah 6.15, 6 gibi de fener sistemden çıkmaktadır. Gündüz fenerleri, perdeleri var. Biraz sonra çıkınca görürsünüz. Bu fener perdeler güneş ışığından fener optiklerinin zarar görmemesi, içerisindeki cihazların zarar görmemesi için gündüzün takılıp akşamleyin fener çalışacağı zaman da açılmasıyla bu işlem yapılmakta.
Alanya Feneri'nin binası taş bina değil mi?
Taş bina eski, evet, Rum Fransız yapısı.
O dönemden beri aynı bina duruyor. Hiç değişikliğe uğramış mı?
Zaman zaman tadilat görmüş. En sonunda bildiğim kadarıyla 1997 yılında geniş kapsamlı büyük bir tadilat gördü.
Hüseyin Bey, zannedersem bu da yedek fener değil mi?
Evet, bu yedek fenerimiz. İzin vesaire durumlarda bu fener çalışıyor. 12 volt aküyle çalışmasını temin ediyoruz.
Hem izin durumları
Karakter olarak aynı karaktere sahip. Görünüş açısından tabii ki biraz farklılık arz edebilir.
daha küçük görünüyor, farklı görünüyor.
Fenerin verdiği gücü vermez.
Hem izin durumlarında hem de zannedersem arıza anlarında.
Arıza anlarında çok ağır şartlardaki herhangi bir elektrik enerjisi temin edemediğimiz durumda söz konusu. Onun haricinde dediğim gibi ana fener çalışıyor.
Hiç peki başınıza 3 senedir buradasınız ya, Alanya Feneri'nin hiç yakılamadığı bir an geldi mi? Böyle bir olayla karşılaştınız mı?
Zaman zaman yaşadığımız arızalar var ama kısa süreli arızalar. O da kısa süreli arızayı tespit edip tekrar fenerin yanmasını temin ettiğimiz durumlar var.
Sevgili seyirciler, benim merak ettiğim, sizlerin de merak ettiğinizi düşündüğüm farklı konu ve konuklarla haftaya görüşebilmek umuduyla. Bize ulaşmak için haberekstra@hotmail.com adresini kullanabilirsiniz. Hoşçakalın. Lojmanları, daha doğrusu otel, kafeterya. Bu arada arı. Bir başka konuyla haftaya görüşebilmek umudu. Ya niye gülüyorsun ya?
Abi iki defa başladım.
<laughs> Mahvettik çekimi.
Bir şey yapmaz, bunlar alır.
Sevgili seyirciler. <laughs> Ama yön bulmak için. Gidilen yollar uzayıp da. <laughs>